Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere evlerimizin havasını değiştirecek rafya ipten hazırladığım püsküllü kırlentimizin yapımını paylaşacağım. Şöyle kırlentimize detaylı olarak bakalım. Bakın sadece sık iğneden oluşuyor modelimiz. Ön kısmı, kenarları bu şekilde. Arka kısmı da böyle. Bakın bağlama kısmı kırlentimizin içeriden çıkartıp yıkayabiliriz. Temizliği de oldukça kolay. Rafya iple çalıştığımız kırlentimizi ılık bir suda elde hafif dokunuşlarla yıkayabilirsiniz. Kuruduktan sonra da ütüleme yapabilirsiniz. Hiçbir sorun olmayacaktır. Detaylı tarifimize geçelim. Kırlentim için Ritz marka rafya ip kullanacağım. İpimizin özelliğine bakalım. yüzde yüz kağıt, iki yüz elli gram ağırlığında, iki yüz elli metre uzunluğunda. Etiketinde nasıl temizleme yapılmalı bilgileri de var. Elde yıkamalı, ütüye de uygun olarak belirtilmiş. Önerilen tığ numarası üç buçuk milim ve dört buçuk milim aralığında. Ben üç buçuk milim tığ kullanacağım. Tabii sizler elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Kağıt ip ve rafya iple çalıştığımız ürünleri nasıl temizliyoruz? Elde yıkıyoruz. Ilık bir su içerisinde elde yıkama yaptıktan sonra düz bir zeminde kuruttuktan sonra ütüleme yapabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamayacaksınızdır. Kırlentim için bir adet e, rafya ip yeterli oldu. Ama sizler kırlentinizin boyutunu büyütürseniz eğer daha fazla ipe ihtiyacınız olacaktır. Şimdi ipimizi kenara alıyorum. Burada hemen çok kolay bir başlangıç yapacağız. O kadar kolay ve basit bir yapımı var ki örgüye yeni başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Sadece sık iğne çalışarak kırlentimizi hazırlayacağız. Burada kırlentimin ölçüsü eni otuz üç, boyu da yine otuz üç santim. iki adet kare parçaya ihtiyacımız var. otuz üç otuz üç, iki adet kare parçamızı örüp hazırladık. Oldukça kolay bir yapım var. Hemen şöyle koton bir iple yine üç buçuk milim tığ kullanacağım. Nasıl başladığımı sizlerle paylaşacağım. Burada ilk olarak zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne ikili trabzan nasıl yapılır daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra bu şekilde zincirlerimizi oluşturuyoruz. Ne kadar sık iğne istiyorsanız ya da ölçüsünü ne kadar istiyorsanız o kadar zincir çekebilirsiniz. Ben burada elli bir adet zincir çekerek başladım. elli bir zincir bana elli adet sık iğne vermiş oldu. Şimdi burada şöyle küçük bir örnek çalışacağımız için yeteri kadar zincirimi çektim. Son zinciri bırakıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Direkt ilmek çıkardım. İki ilmeğim var. Tığımın başına dolayarak iki ilmeğin içerisinden geçirerek sık iğnemi ördüm. Bir sonraki zincire direkt batıyorum. İlmek çıkardım. İki ilmeğim var. Sık iğne örüyorum. Bu şekilde son zincire kadar sık iğne örerek devam ediyoruz. Eğer çok hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi burada Eğer artan zincirleriniz olursa göz kararı ölçünüzü e, ne kadar yapacağınızı zincir sayısı olarak belirleyemiyorsanız eğer burada fazla fazla zincirlerinizi çekersiniz. E, yeteri kadar sık iğne ördükten sonra istediğiniz ölçüye gelmişse eğer kırlentiniz, artan zincirleriniz olursa keserek ya da sökerek çıkarabilirsiniz. Hatta şöyle bir tane daha sökelim. Örneğin burada iki adet zincir arttı. Burada kesebilir ya da bu noktadan açıp sökebilirsiniz. Bu kadar şimdi sık iğne yeterli. Burada ben elli adet sık iğne çalıştım. otuz üç santim oldu. Sizler daha büyük yapmak isterseniz bu sayıları artırabilirsiniz. Şimdi bu son sık iğneden sonra ilmeğimizi hafif esneterek örgümüzü çeviriyoruz ve gelen ilk boşluğa direkt batarak ilmek çıkardık. Yine iki ilmeğimiz var. Sık iğne örüyoruz. Zincirsiz dönüş yaptığımız için direkt gelen ilk boşluğa batarak sık iğne örmeye başlıyoruz. Sıradaki gelen boşluklara batarak bu şekilde son sık iğneye kadar her birine sık iğne örmeye devam ediyoruz. Şimdi son noktadayız. Son sık iğnemize de bakın burada bu şekilde görünüyor. Bu sık iğneye de batarak tekrar sık iğne örüyoruz. Bir sonraki sıraya geçerken ilmeğimizi tekrar esneterek örgümüzü çeviriyoruz ve gelen ilk boşluğa batarak sık iğne örmeye başlıyoruz. Bu şekilde dönüşler yaparak son sık iğneye geldik bakın bu kısımda. Bu noktaya da batarak sık iğnemizi örüyoruz. Kenarlar oldukça muntazam oluyor. Zincirsiz dönüyoruz. Gelen ilk boşluğa batarak son sık iğneye kadar sık iğne örüyoruz. Ben elli adet sık iğne ile çalıştım. Eğer ilk kez başlamışsanız, bu tarz bir ürünü ilk kez örüyorsanız eğer birkaç sıra sık iğnenizi sayarak da ilerleyebilirsiniz. Örneğin elli adet sık iğne ile başlamıştım. Birkaç sıra elli adet sık iğneyi sayarak da nereye batacağınızı çok rahatlıkla kavrayabilirsiniz. Bakın kenarları oldukça muntazam ve düzgün duruyor. Bu örnekte tabii delikli oldu, tığ numaram büyük olduğu için, bu ipim de ince olduğu için sizler ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Sadece bu kadar kolay bir örnek. Düz sık iğne yaparak iki adet kare parçamızı bu şekilde elde ediyoruz. İlk parçamızı ördükten sonra burada bir adet zincir çekip son sık iğneden sonra bir tane zincir çekerek ipimizi kopardık. İkinci parçayı örerken de ipimizi koparmıyoruz. Burada kaç sıra ördüğümü de hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. elli bir zincirle başlamıştım. elli adet sık iğne ile başladım ve kırk bir sıra olana kadar ördüm. Bu otuz üçe otuz üç santim yaptı. Aynı ipi, aynı tığ numarası kullansak dahi örme sıkılığımız, gevşekliğimiz farklı olacağı için verdiğim ölçülerden sizin ölçünüz biraz az olabilir, belki biraz fazla olabilir. Bu tarz farklılıklar olabilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi burada ilk ördüğümüz parçanın ters kısmını çeviriyorum. İkinci ördüğüm parçanın da ters kısmı, şuraya bakın başlangıç noktam.
İpim bu tarafta. Ters kısımları iç içe bakacak şekilde kapatıyorum. İpim burada kalmıştı. Şimdi bu noktada iki parçayı birbirine dikeceğiz. Bakın bu kenardan başlayacağız. Bu şekilde bir U şeklinde sık iğne ile birleştireceğiz. Bu nokta açık kalacak. Kırlentimizi yerleştireceğiz. E, bu noktada ağzını kapatmak için düğmeler dikebilir ya da iplerle de bağlayabilirsiniz. Ya da tamamen sık iğne de yapabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız, nasıl e, kullanmak istiyorsanız. E, şunu söylemekte fayda var. E, bu rafya ipi yıkarken elde yıkayacağız ama kırlentini makineye atmak isterseniz eğer bu ağız kısmına e, fermuar yapabilirsiniz, çıt çıtlar yapabilirsiniz, düğmeler dikebilirsiniz. E, yani örneğin şu noktaya kadar sık iğne, kenarlara sık iğne geçersiniz. Çok az bir açıklık yaparak bağlamalar da yapabilirsiniz. Aslında birçok şekilde yapılabilir. Örnek olması açısından hemen sizlere söylemek istedim. Şimdi bu noktada birleştirmemizi yapalım. Burada son sık iğneyi de ördükten sonra karşı parçadaki bakın ilk sık iğne noktasına batıyorum. Bu noktada hemen ipimi tığıma takıp bu noktadan ilmeği diğer ilmeğimden geçiriyorum. Burada bir bağlantı yapmış olduk bu şekilde. Hafif ilmeğimi esneteceğim. Şimdi bu ördüğüm, son ördüğüm sık iğnenin içerisine batıyorum. Karşı tarafta da aynı boşluğa tekrar batıyorum. İlmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Şimdi bir sonraki boşluğa batıyorum. Sık iğneler karşılıklı gelecek şekilde tekrar sık iğne örüyorum. Bir sonraki boşluğa batıyorum. Ön parçada, ikinci parçada da karşılıklı boşluklara batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Karşılıklı boşluklara batarak sık iğne örüyorum. Bu kadar kolay bir örnek. Şimdi burada sık iğnelerimizi örerek köşe noktaya kadar gelelim. Köşede dönüşü nasıl yapacağız hemen sizinle paylaşalım. Başlangıç noktamızdan iki parçayı birleştirerek köşe uç noktaya kadar ilerledik. Şimdi burada son sık iğnenin de bakın iç kısmına karşılıklı batarak bir tane sık iğne örüyorum. Şimdi burada hemen dip kısımda başlangıç sık iğne noktası var. Bu sık iğneye bakın şu şekilde batıyorum. Karşılıklı batarak bu noktaya iki tane sık iğne örüyorum. Zincirlerin içerisine batıyoruz artık. İki tane sık iğnemizi bu şekilde ördük. Sonrasında zincirlerin içerisine sık iğnelerin olduğu noktaları bu kısa ipi de gizleyerek öreceğiz. Karşılıklı batarak her birine, her bir zincir içerisine karşılıklı batarak sık iğne örüyoruz.
Bu şekilde köşede eğer iki tane sık iğne yeterli olmazsa üç tane sık iğne de örebilirsiniz dönüş için. Ama iki tane benim için yeterli oldu. Şimdi karşılıklı zincirlerin olduğu noktaya gelerek karşılıklı batarak uç noktaya kadar geleceğiz. Uç kısımda yine burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını yaparak diğer uca kadar ilerleyeceğiz. Burada köşe uç noktamıza kadar geldik. Buradan artık kırlentimizi yerleştireceğiz. Şimdi burada yapacağımız işlemi tekrar edelim. Son noktayı bakın, son boşluklara da batıyorum. Buradaki son sık iğnenin olduğu tepe boşluğa batıyorum ve arkadaki sık iğnenin de tepesine batarak bu noktada iki tane sık iğne örüyorum. Dönüşlerde iki tane sık iğne örmek benim için yeterli oldu. Dediğim gibi bu sayı sizlerde üçe çıkabilir. Şimdi bu noktada bakın kenarda bir sıra sık iğne yapmış olduk. Şimdi ağız kısmında da ben şöyle birazcık birleştirmek istiyorum. Biraz birleştireceğim. Burada birleştirdikten sonra şu ön parçadan sık iğne örmeye devam edeceğim bütünlük olması için. Sık iğne ördükten sonra bu noktaya tekrar gelip burada da bir sık iğne örüp burada çok e, kırlentimin geçeceği kadar bir açıklık bırakacağım. Hemen köşede iki tane sık iğne ördükten sonra sıradaki gelen sık iğneye ve arka kısımdaki arka parçadaki sık iğnenin de tepesine karşılıklı batarak tekrar sık iğne örmeye devam ediyorum. Bu e, ölçü sizlerde farklılık gösterebilir. Bunu ben göz kararı ayarlayacağım şimdi. Yeteri kadar e, sık iğne ile buradaki iki parçayı birleştireceğim. Yeteri kadar açıklık bıraktığımda burada sık iğneyi nasıl yapıyorum ve buraya nasıl geçiyorum hemen sizlerle paylaşacağım. Burada karşılıklı batarak on üç tane sık iğne örerek bu köşeyi de birleştirdim. Şimdi burada kırlent geçireceğim için şimdi ön parçanın olduğu sıradaki sık iğnenin tepesine batarak tekrar burada sık iğne örmeye devam ediyorum. Örgüyü hiç bozmuyorum. Bakın ön kısımda yine sık iğne örmeye devam ediyorum. Şimdi bu sık iğneler, burada on üç tane sık iğne ördüm bu parçayı birleştirirken. Bu, bu kısımda da yine on üç tane sık iğne kalacak şekilde birleştirme yapacağım. Ortada kalan sayılarda bana açıklığı vermiş olacak. Şimdi burada yeteri kadar sık iğne öreceğim. Son on üç tane sık iğne kalana kadar. Parçama sık iğnelerimi ördüm. Şimdi on üç tane sık iğne bıraktım bu noktada. Karşı kısımda da aynı şekilde bakın şimdi bıraktığım sık iğnelere karşılıklı batıyorum. Bu noktada da burada yapmış olduğum gibi bakın bir birleştirme yapıyorum. Şimdi tekrar karşılıklı sık iğneleri batarak buradaki uç kısma kadar ilerliyorum. Burada sıramızın sonuna geldik. Bakın birleştirmemizi yaptık. Bu kadar açıklık kırlentin geçmesi için yeterli. Ama siz yeterli bulmazsanız eğer bu sayıları daha az ya da daha fazla da yapabilirsiniz. Şimdi buradaki ilk başladığımız sık iğnenin dibine hemen batarak bir tane sık iğne örüyorum. Ve burada ipimi yeteri kadar Kesip ilmeğimden çıkarıyorum. Hemen bir sonraki sık iğnenin dibine battığım sık iğnenin tepesine batarak bu ipi önce arkaya alıyorum. Sonra ipin geldiği noktadan hemen arka kesik çizgisine de batıyorum ve arka tek kanadına batıyorum sık iğnenin. Bu ipi buradan geçirerek ve sonra bu ipi ara noktalardan böyle kolay bir şekilde hem sabitleyeceğiz hem de gizleyeceğiz. Sağlam bir şekilde gizleyerek artan ip olursa keseceğiz. Şimdi artık içerisine kırlentimizi yerleştirelim. Kırlentimi ördüğüm kılıfıma yerleştirdim. Şimdi bu noktada kapatma yapacağım. Bunu isterseniz düğmelerle, çıt çıtlarla ya da bağlamalarla yapabilirsiniz. Ben yine kendi ipiyle e, bağlama yaparak e, bu işi yapacağım. Şöyle göz kararı yaklaşık on beş yirmi santim uzunluğunda bir parça ipimi alıp kesiyorum. üç parçadan üç bölümde bağlama yapacağım. Bakın bir, iki, üç noktada bağlama yapacağım. Önce tam orta kısmı buluyorum. Burada tığımla batıyorum şöyle tam orta kısma. Bu parçada da sık iğnenin, son ördüğümüz sık iğne değil, hemen dibine batıyoruz. İpimin ucunu buradan geçiriyorum. Bu noktadan hemen bir sonraki yanındaki sık iğneden batıyorum. Hemen karşı parçaya da aynı şekilde batarak buradan ipimi geçiriyorum. Bu iki ipi geçirdikten sonra burada hemen bir bağlama yapacağım. Açıklık kısmını da bakın kalan iplerle böyle fiyonklar yaparak kapattım. Oldukça çok tatlı, güzel oldu. Ama sizler daha farklı yöntemler biliyorsanız tabii ki onları da yapabilirsiniz. İpleri olabildiğince çekiştirerek bağladım ve hiçbir şekilde kopma yaşanmadı. Ritz marka rafya ip gerçekten çok güzel ve kaliteli çıktı. Örmesi de gerçekten kolaydı. Kağıt ip gibi örmesi zor değildi. İsterseniz kırlentinizi bu şekilde sade olarak hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben kenarlarına böyle püsküller takacağım, ipler keserek.
Kart yardımıyla eşit olarak kestiğimiz kısa iplerimizi şimdi artık kırlentimize monte edeceğiz. İki ucunu eşitliyoruz. Orta kısmını bulduk. Bu son sırada ördüğümüz sık iğnelerin tepe noktalarına batıyoruz tığımızda. Kestiğimiz ipi tığımızın ucuna alarak bu boşluktan çıkarıyoruz. Burada tekrar iki ucu bu oluşan yuvadan geçireceğiz. İsterseniz tığ yardımıyla geçirebilirsiniz bu şekilde ya da bir kez daha yapalım. Tekrar ipimizi aldık, iki ucunu eşitledik. Sıradaki gelen sık iğne boşluğuna batıyoruz tığımızla. İpin ucunu tığımıza takarak orta kısmını ipimizi bu boşluktan çıkarıyoruz. Çıkardığımız ipimiz, bakın burada bir yuva oluşuyor. İki ipin ucunu bu yuvadan elimizle de geçirebiliriz. Bu şekilde geçirdikten sonra çektiğimiz zaman bakın ipimizi monte etmiş oluyoruz. Bu ipler rafya ip olduğu için şu şekilde açılıyor. İsterseniz açabilirsiniz. Bir tane sık iğne noktasına birden fazla iki üç adet de e, ip takabilirsiniz. Yoğunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar ip takabilirsiniz. Şimdi iplerimizi yerleştirerek artık kırlentimizi tamamlamış olacağız. Şu ağız kısmında da yine son ördüğümüz sık iğne sıralarına burada göstermiş olduğumuz gibi iplerimizi takarak hepsini tamamlamış olacağız dört kenarında. Kırlentimizin son görünüşü de bu şekilde oldukça şık ve güzel oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.